TİYOCU Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın sonunda haftalık kapanış videomuzla birlikteyiz. Bugün yine 10 numara bir piyasa analizi yapacağız arkadaşlar. Kripto paralardan, Bitcoin'den, altından, gümüşten, Borsa İstanbul'dan, her şeyden size bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. TİYOCU KRİPTO takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Bitcoin'le başlamak istiyorum. Bu aşamada Bitcoin'le başlamadan hemen teknik anlamda birkaç size bir bilgi vereyim. Oradan sonra videomuza başlayalım. Birkaç gün önce Tether'ın işte Amerika tarafından dava açıldığı ile ilgili haberler servis edildi. Dolayısıyla bir FUD yaratıldı arkadaşlar. Yani buna FAT falan da diyorlar da neyse ben de FUD diyorum. Şimdi buradaki amaç şuydu. Yani piyasayı manipüle edip düşürmek, son bir kez daha benim gördüğüm kadarıyla yani yere çakıp insanların elindeki malları alıp ucuza mal toplamak için yapılan bir oyundu. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 15.000 dolardan beri, yani 15.500'den beri Bitcoin'in buralara kadar gelmiş olması zaten bir boğaydı. Bitcoin kendi içerisinde kendi boğasını yaşadı. Yani eğer ki boğa sezonunda olmamış olsaydık 15.000 dolardan şu anda 66.900 dolara kadar da gelmemiş olurdu. Şimdi durum böyleyken arkadaşlar, yani bu manipülasyonları yapan insanlar elbette ki büyük oyuncular. İnsanları silkelemek için, daha büyük paralar kazanmak için, daha ucuz mallar toplamak için bu hamleler yapıyorlar. Geçen videomu izlemeyen arkadaşlarımız varsa o videoyu da izlemeniz menfaatinize olur. Çünkü orada son iki veri diye bir başlık attım. O son iki verinin sonunda da artık boğa sezonunun çatır çatır başlayacağını size söylemiştim. Orada bahsettiğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki birinci engel Amerikan seçimleri, ikincisi de BTC dominansının aşağıya kırmasıydı. Hala o veriyi bekliyoruz arkadaşlar. Orada bir sorun yok. Yani süre ve zaman kısaldı, bayağı bir kısaldı. Şimdi durum böyleyken hani fazla da büyük bir piyasada değişen bir şey yok ama son durumlar nedir Bitcoin'le ve altcoin'lerle ilgili onları size anlatacağım. Onlardan bahsedeceğim. Biz nasıl pozisyonlar almalıyız? Nasıl bir psikolojide olmalıyız? Son durum nedir? Satıp çıkacak mıyız? Bekleyecek miyiz? Elimizdeki mala sahip mi çıkacağız? Bunlarla ilgili bir bir size bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman burada arkadaşlar bakın yani bir boğa flaması var. Buradan da aşağıya yükselen bir trendimiz var. Şurası neydi? Yani 48.900 lira bir iğne atmış. Oradan da yukarıya doğru gitmişti. Oradan sonra da hep böyle yükselen diplerle hayatına devam etmişti. Şimdi arkadaşlar burada bu sarı yükselen trendi ben biraz daha böyle yukarıya çekmek istiyorum. Bitcoin'in 65.600, bakın bu yani yukarıdaki flamanın tepesinin kırılıp üstüne retest yaptığı yer. Bakın iki tane de oraya iğnesini atmış. Orada retestini yapmış, üstünde tutunmaya çalışıyor. Birincisi 65.600'ün üzerinde kalmış olduğu süre içerisinde grafikte bir bozulma olmadığını size söylemek isterim. Hala malınıza sahip olmanızı söylemek istiyorum. Ne zaman bu kripto paralardan satıp çıkacağımızı zaten size söyleyeceğim arkadaşlar. O yüzden takipte kalmanız menfaatiniz olur. Bu piyasa, daha doğrusu finansal piyasaların hepsi arkadaşlar tamamen psikoloji işi. Birincisi paran olacak, yatırım yapacaksın. Daha sonrasından da psikolojini çok sağlam ve sıkı bir şekilde tutacaksın arkadaşlar. Her yapılan haberde, her yapılan manipülasyonda aman şuydu buydu düştü indi çıktı aman falan filan dersen satarsan yani sonundaki büyük pastayı yiyemezsin. Bilgin olsun, tamam mı arkadaşlar? Yani durum bu. Şu anda grafik hala güzel. Birincisi dediğim gibi 65.600'ün üstünde tutunmamız çok güzel. İkincisi de sarı bu yükselen trendimiz. Burası kırılmadığı süreç içerisinde hala benim için yön yukarıdır arkadaşlar. Ben bu yılın sonuna kadar da mükemmel yükselişleri, yani 100.000 dolara kadar ki giden yükselişleri görebileceğimizi size söylemek istiyorum. Diğer taraftan da makro strateji vesaire diğer gibi büyük kurumların yani Bitcoin topladıklarını, öbür taraftan Microsoft'un da artık kriptoya yatırım yapıp yapmamasıyla ilgili genel kurul toplantısında birlikte bir istişare yapması haberlerini falan filan da duyuyoruz. Bunlar elbette ki bizim ve kripto paralar için çok güzel şeyler arkadaşlar. Yani mükemmel şeyleri gördük, geçirdik. Bu saatten sonra benim için gerçekten kripto parada kalmanız ve sabredip parayı artık çuvala basmanızın dönemi olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de son durum arkadaşlar, dediğim gibi sarı yükselen trendi kırmayacağız. 65.600'ün de üstünde kaldığımız süre içerisinde hala yön yukarı, bilginiz olsun. Diğer taraftan Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar. Ethereum bakın şu 3982'den beri düşen trendi hala kıramadı. Buranın da kırılım noktası 2800 dolardı arkadaşlar. 2800 doları ne zamanki kırarsa benim için Ethereum ve altcoin'lerde bir dönüşüm başladığının göstergesiydi ama hala Onu bize göstermiş durumda değil. Şu anda da baktığımız itibariyle 2499-2500 desteğini kırıp aşağı salındığını görüyoruz. Burada 2000'li seviyelere kadar da bir hareket gelme olasılığında ben bekliyor ve görüyorum şu iğne itibariyle. Yani bu iğneyi de doldurur mu doldurmaz mı? Bence atılan iğneler kripto paralarda genelde dolduruluyor. Ama ne olur bir üst destekten mesela 2336'ya kadar da bir gevşeme görebiliriz. Oradaki o minimal destekten de ben tekrardan yukarıya dönüşün gelmesi gerektiğini, çok kötü bir durumda da 2000'i tekrardan test edip yukarıya gitmesini beklerim. Zaman, para ve hayat bizim için ne gösterecek? Bekleyeceğiz, konuyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Diğer taraftan hemen sizinle birlikte yine Bitcoin dominansına bakmak istiyorum. Bitcoin'in dominansına baktığımızda 59.47 seviyesine doğru gerçekten hala bir yükseliş içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ben size söylemiştim ki arkadaşlar bu mor alana dokunacak, oraya girecek. Oradan sonra tekrardan aşağı salacak demiştim. Buraya 59.78 seviyesi, yani mor alana bir iğne gelmiş. Oradan da tekrardan biraz aşağıya doğru saldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada size şunu söylemek istiyorum. Eğer ki buraya dokunulan, yani bu hareket tamamsa, bu saatten sonra yani buranın üstüne bu mor alana tam anlamıyla girip şu üst seviye 60'lara bir iğne atıp aşağıya eğer ki düşmeyecekse, boğa sezonunun fitilinin gerçekten ateşlendiğini bize söyleyecekse 58.99 seviyesini, yani 59'un kırılıp altında kalması, bunun teyidi için de 58.57 buradaki desteğinin kırılıp aşağı verilmesiyle arkadaşlar artık boğa sezonunun da başlamış olduğunu bize söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi bunlar benim söylemiş olduğum minimal destek ve olaylar. Daha sonrasında da bakın şurada, şurası 54.47'den yukarıya doğru ben bir yükselen trend çizmiştim. Bu sarı trendi kıracak. Pardon, öncelikle yeşili kıracak. 59'u bir kıracak. Ondan sonra bu yeşili kıracak. 58-57'yi, daha sonra sarıyı kıracak. En son teyit noktam da bu dip nokta beyaz yükselen trendi kırmış olduğu zaman benim için Bitcoin dominansındaki yükselen kama kırılmış olacak. Ondan sonra çatır çatır boğa sezonunun yükselişini hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Burada Bitcoin elbette ki önce yürüyecek, daha sonra da altcoin'ler yürüyecek. Bunları da size söylemiş olayım, bilginiz olsun. Şu anda Bitcoin dediğim gibi birincisi Amerikan seçimlerini bekliyor. Amerikan seçimlerinden sonra size söylemiş olduğum bu 72 bandını, yani 72 bandı, şura 72 bin bandının üstüne atacak. Ondan sonra yükselişleri bize gösterecek. Diğer taraftan bu Bitcoin dominansının da aşağıya kırması itibariyle artık arkadaşlar dediğim gibi geçen videoda yine bahsettiğim gibi artık altcoin boğasında başlamış olduğunu size bir kez daha söylemiş olayım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar size Altın ve gümüşten bahsetmek istiyorum. Gümüşten bir bakalım son durum ne oldu, nasıl oldu? Gümüş arkadaşlar 33.69-70 seviyelerinde hayatına devam ediyor. Bunu bir kaldırayım. Neymiş orada, neyse göremedik, sonra koyarız. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız itibariyle burada da bir boğa bayrağının kırılıp da yukarıya doğru hareketin başladığını görmüştük. Şuradaki boğa bayrağının boyu itibariyle 34.96-35 seviyelerine doğru gitmiş. Oradan bir tepkisini alıp aşağıya düşmüş, nefes alıyor şu anda arkadaşlar. Burada size şunu söyleyeyim, 32.50 hatta ve hatta 32 33.26'nın kırılmaması itibariyle gümüşte de hareketlerin yine yukarıya olduğunu yine size söylemek istiyorum. Burada önemli olan 34.96 desteğinin üstünde kalıp bir vakit geçirmesi olacaktır. Diğer taraftan gümüş TL'ye baktığımız zaman da gümüş TL'de benim size 40 TL olan hedefime çok yaklaştığımızı, hatta ve hatta bakın burada 38.35 seviyesine kadar da bir yükselişi gördüğümüzü arkadaşlar. Burada yine boğa bayrağının hedefi olan yeri, tamam mı? Yani onun seviyesi olan şu beyaz çubuğu takip edeceğim. Orası da 40 TL seviyesini gösteriyor. Bugün olmazsa yarın 40 TL'yi ben gümüş TL'de görebileceğimizi söylemek istiyorum. Diğer taraftan şunu da göreceğiz arkadaşlar. Ons bazındaki orada grafikte de orada da ons bazında 40 doları görmek istiyorum. Geçen hafta içerisinde haberlere baktığımız zaman Rusya'nın Merkez Bankası arkadaşlar artık paladyum, platin ve gümüşe de yatırım yaptığını duyurdu. Her ne kadar gümüş sanayi için önemli olsa da dediğim gibi bir merkez bankasından da artık altının olduğu gibi gümüşün de toplanıyor olması bize önümüzdeki günlerde ve aylarda, yıllarda Bitcoin, gümüşün yükselişinin de devam edeceği anlamını taşıyor, bilginiz olsun. Şimdi diğer taraftan altına bakıyoruz arkadaşlar. Burada altına baktığımız zaman altın burada yükselen kanal içerisinde hayatına devam ediyor. 3027 geçen hafta içerisinde 3043 buradaki direncine dokundu ve aşağıda şuranda salınmış durumda. Benim için şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. 3043'ün üstünde kalmış olduğu süreç içerisinde artık 3167'ye kadar da altın TL'de bir yükseliş bekliyorum. Şimdi şöyle bir haber de size vermek istiyorum arkadaşlar. Elbette ki Donald Trump'ın Amerika seçimlerinde kazanması hepimiz için önemli. Kripto para ve kripto para yatırımcıları için önemli.
Yalnız altın ile ilgili daha da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi Trump geldiği zaman yine Çin'e yaptırımla ilgili, diğer ülkelere de yaptırımla ilgili bazı sinyaller verdiği ve vereceği konusunda söylentiler var. Bu aşamada Çin'e yatırım yapması, yaptırım uygulaması itibariyle Çin'in de finansal piyasalarda yapmış olduğu ticaretlerde doları azaltma yönüne aynı Rusya'da olduğu gibi gideceğinden dolayı arkadaşlar o da altına yatırım yapacaktır. Merkez Bankası itibariyle altın toplayacaktır. Dolayısıyla altındaki yükselişin ben hala bitmiş olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Olur da grafikte bir bozulma olursa onu da size ayrıyeten bildiririm. Birlikte ayrıca değerlendiririz arkadaşlar. Şimdi burada altının ons bazındaki bakın burada düşen trendini, yani burada da bir boğa bayrağı olduğunu söylemek istiyorum. Bu boğa bayrağının kırılımı ile de burada da yine onun boyu kadar da takip edeceğini söyleyeyim size arkadaşlar. Burada da benim için 2823 ons bazında altının dolar bazındaki grafiğinde de oraya kadar gitmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Burada da benim 3000 dolar ons bazında da bir hedefimin olduğunu, bugün olmazsa yarın orayı da hep birlikte görebileceğimizi size söylemek istiyorum. Diğer taraftan Borsa İstanbul grafiğine bakalım arkadaşlar. Borsa İstanbul'un grafiğine baktığımız zaman yukarıdan beri aşağıya gelen, bakın 11 binlerden beri gelen trendin, yani düşen trendin artık kırıldığını bize gösteriyor arkadaşlar. Haftalık mum kapanışını da yapmış. Şimdi zaten geçen videolarda bahsettiğim gibi uzun zamandır bu mor alandan size bahsediyorum. Artık bu mor alanda geldi, akümüle oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane dibini yaptı arkadaşlar. Şimdi de düşen trendi kırdı. Artık bu saatten sonra benim Borsa İstanbul'da son arkadaşlar yatırım yapmak isteyenler için son demlerde olduğumuzu söylemek istiyorum. Zaten teknik anlamda görüntü çok güzeldi. Yükselişleri bekliyorduk arkadaşlar. Bununla ilgili de bir temel haber akışının da ben gelmesini bekliyordum açıkçası. Hafta içerisinde de Mehmet Şimşek'in de açığa satışın kaldırılması gerektiğini, kaldırılacağını vesaire bununla ilgili haberlerin de servis edildiğini gördük, duyduk arkadaşlar. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da ben pazartesi günü gerçekten bir yükselişle açılmasını, hatta sert bir yükselişle açılmasını bekliyorum, bilginiz olsun. Borsa İstanbul'da kesin dönüşü eğer ki konuşacaksak, gerçekten kesin Borsa İstanbul döndü diyeceksek 2219, hatta şunu biraz şöyle yukarıya da kaldırmak istiyorum. Yani burada 2300'lü seviyelerinde üstünde Borsa İstanbul'un günlük kapanış yapmış olması itibariyle de tekrardan da 11.000 seviyelerine doğru da hareketin gelmiş olacağını hep birlikte oradan da teyidini almış, yükseleceğini bir kez daha bize gösterecek, bilginiz olsun.
Durum böyle arkadaşlar. Sıkı durun, malınıza sahip olun, takipte kalın. Video çekemediğim zamanlarda da Twitter kanalımdan da tiyolar veriyorum. Bakın burada grafikler, destek direnç seviyeleri, Fibonacci seviyeleri vesaire paylaşıyorum arkadaşlar. Oralarda takip etmeniz menfaatinize olur. İlerleyen sayfalarda arkadaşlar size çok yüksek riskli mükemmel paralar kazanacağımız, yani 1000x potansiyelli projeler var. Onları takip ediyorum. Onlarla ilgili kaybedeceğimiz para itibariyle bir sepet yapacağız arkadaşlar. O videoyu da